Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Önümde gördüğünüz gibi Netflix açık ki başlıkta da görebileceğiniz gibi amacımız RDR yani Red Dead Redemption'ı oynamak. Red Dead Redemption artık mobil cihazlara da geldi. Hem Android'de hem iOS'te gidip satın alabiliyorsunuz. Ama işin güzelliği bir Netflix aboneliğiniz varsa daha önce GTA'da olduğu gibi hem Vice City'de hem San Andreas'ta şimdi de RDR'yi getirdiler. Burada da zaten görebiliyorsunuz. Tabii ki San Andreas yakında gidiyormuş. WWE 2K15 gelmiş. Street Fighter 4 Ice gelmiş. CE galiba daha doğrusu. Bunun gibi Into the Dead 2 vesaire şeklinde çok fazla oyun kütüphanesi de artmaya başladı Netflix'in. Bunu indirmek için tabii ki siz kendiniz şöyle hemen gelelim. Buradan da arayabilirsiniz. Red Dead Redemption diye arayalım. Burada Red Dead Redemption Netflix yazan şeklinden indirirseniz Netflix aboneliğinizle beraber ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ama kendiniz satın almak isterseniz Netflix aboneliğiniz yoksa örneğin iOS'te 1.4 bin yani 1400 liralık bir fiyata sahipmiş görebileceğiniz gibi. Ben zaten indirdim. İndirdikten sonra buradan oyunu aç dediğinizde ilk başta size bir 3 ya da 4 GB'lık bir indirme de sunuyor. Sonrasında burada görebileceğiniz gibi profiliniz açılıyor. Şöyle bir ben hemen profilime gireyim. Girdikten sonra da direkt oyuna dalabiliyorsunuz. RDR tabii ki özellikle Rockstar'ın en önemli oyunlarından biriydi. Tıpkı GTA gibi en çok sevilen yapımlarından biri. Her ne kadar ikincisi daha fazla tutmuş olsa da birinci de fazlasıyla sevilmişti. Şöyle zaten hemen oyunun girişini de görüyorsunuz. Birazcık şöyle eğeyim ki kendi yansımam da size çok gelmesin. Hemen dedim bir indirelim, deneyelim. Nasıl bir deneyim sunuyor. Bununla alakalı çok farklı güzel şeyler de söyleyebilirim. Zaten hani en azından Snapdragon 800 veya 8 serisi güncellerden Apple'da da iPhone 13'ten sonrasında rahat rahat oynayabilirsiniz. Güzel yanı tabii ki böyle telefonda elinizde de oynamanız mümkün. Ama benim asıl tavsiyem tabletle beraber ve bir kontrolcünüz varsa onunla beraber oynamak olur. Çünkü o zaman tıpkı küçük bir ekranda konsolda oynuyormuş gibi bir deneyim sağlanabilir. Bunun yanı sıra eğer bir işte HDMI dönüştürücünüz vesaire varsa tip C'den akıllı telefonunuzu veya tabletinizi televizyona bağlayıp oradan oynamak geniş ekranda çok daha güzel bir keyifli deneyim sunacaktır. Burada gördüğünüz gibi normal, hardcore veya Undead Nightmare ek paketiyle beraber de geliyor. Yani bütün her şey içerisinde. Ben şöyle normal diyeceğim. Zaten bir girişini, ilk adımlarını geçmiştim ama burada sıfırdan başlatıp hep beraber yaparız ki zaten oradan başlattı. Şöyle hep beraber birazcık detaylarını, ekran kalitesini falan da görelim. O dönem için tabii ki bu grafikler çok çok iyiydi. Şimdi mükemmel görünmüyor. Çok az şey açacağım bu arada, parlaklık açayım size. Ama yine de gayet hoş ve güzel gözüktüğünü söylemek istiyorum. Ana karakterimiz geldi.
Bu arada şu bilgiyi de vereyim hadi oyunun bu giriş kısımları devam ederken. Ben RDR serisini hiç oynamadım yani ne 1'i ne 2'yi. Bir buraya geldikten sonra artık bir oynayayım istiyorum. Artık işte telefondan, tabletten birazcık oynayarak keyifli bir deneyim olacaktır. Ben bu arada bendeki Air'la beraber oynadığımı söyleyeyim. Ama zaten birçok telefon rahat rahat oynatacaktır. Yani 7 serisi işlemciler de bu oyunu bence çok rahat bir şekilde kaldırabilecektir. Onu da söylemiş olayım. Şunları hadi artık atlıyorum. Şöyle. Bu gördüğünüz gibi direkt ekrandan oynayabileceğiniz kısmı. Hatta şurada şuraya basıp bir şeye gelelim. Ayarlara gelelim. Ayarlarda Golden Guns ayarımız var ama ekrana geldiğimizde parlaklığı buradan ayarlayabiliyoruz. Kontrast, satürasyon, işte kill efektlerin olup olmaması, altyazıları açıp kapama ve şurada da grafik modu, bir fidelity var. Bir de şöyle kaydırdığımda performans modu da var. Bu da zaten özellikle biraz daha ne diyor burada? Daha fazla batarya süresine ve cihazın özellikle sıcaklığını etkileyebilir diyor. Ben performansı da açmış olayım. Burada işte çözünürlüğü ayarlayabiliyorsunuz sonda ve hareket bulanıklığı da var. Şöyle performansta deneyelim hadi. Bir şey değişiyor mu? Ama sanki biraz görüntü düştü mü? Bana mı öyle geldi? Bir kere daha şöyle bir fidelity'ye gelip farkını anlayalım. Sanki performansta birazcık şey düşüyor gibi. Yok, doğru yere tıkladım. Yok, çok da fark etmedi şu an. Şurada görebileceğiniz gibi şuradan koşabiliyoruz değil mi? Yine ara şeyleri geçiyorum ki biz direkt performansını görelim diye. Bu arada şöyle bir çevireyim. Görüntü gayet iyi.
Are you walking to Fort Mercer, Mr. Marston? You ain't gonna find sturdier horses as these in all of New Austin.
Tamam, binelim ata.
Take it slow on the way out of town. No need to kick up a lot of dust. Yeah, yeah.
Tık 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 tık.
Whoa there.
Görüntü size nasıl yansıyor bilmiyorum ama gayet güzel göründüğünü söyleyeyim.
So it's Fort Mercer you want to visit? That's right. Ain't taking nobody up to the fort in a long time. Folks say it was built during the Mexican War.
Şuradaki tuşlarla zaten.
Maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold.
Vallahi akıcılığı bayağı iyi. Bir zahmet aslında.
You know how things is.
Yok, o kendisi şu an kamera takibini yapıyor.
I'm a married man, I'm afraid.
Zıplatıyoruz.
Ain't we all?
O bayağı gaza geldi atımız.
Let's go.
Ben yanlış yere gidiyormuşum.
Stay with me, Mr. Marston. Fort Mercer ain't easy to find.
Tamam.
Blackwater ain't much of a city. More of a town with delusions, but no, me neither.
Basılı tutunca
I'd save those bullets for Fort Mercer if I was you. Is that so?
bitmedi bir türlü.
You wind 'em up like a clock. You'll see the fort when you get to the top of this hill.
Haydi bir zahmet çıkalım gari. Hı. Şunu da geçiyorum.
Listen, mister.
Burayı da atladım. Çok da spoiler olmasın diye ben de bilmiyorum çünkü. Burayı da atladım. Ama görebileceğiniz gibi yani fazlasıyla akıcı ve sıkıntı yaratmayan bir şekilde Oynanabiliyor. Yani bu da bize aslında günümüz akıllı telefonlarının fazlasıyla geliştiğini gösteriyor. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Benim şu anda yaptığım gibi işte ekrandan. Ama tavsiyem kesinlikle kontrolcüyle oynamak olur. Böyle biraz gördüğünüz gibi <laughs> ekrana dağılıyor elim ayarlayacağım diye. Hop. Bir şeylere sıktım ama böyle yanlış sıkma işleri de olabiliyor. Şimdi de onunla yürüyecekmişiz. Neyse, böyle sürekli yürüme hikayelerini yapmayayım ama şöyle biraz daha yakından gösterdiğimde, hatta şöyle tekrar dışarı çıkalım. Akıcı bir deneyimi net bir şekilde sağlıyor.
There's the boarding where we lock up good outlaws such as yourself.
Herhangi bir şey de yok.
I'm happy enough with my current quarters right now, Miss MacFarlane.
Okay, let's see if you can.
Bu şekilde bir deneyimi aslında alıyorsunuz. Bu arada hileler de açık. Yani bildiğinizde aslında burada varsayılan hileler de var. Doki Rider, Gunset'leri açabiliyorsunuz. Bad Guy oluyorsunuz. So So Guy var. Deadline Level. Bunların hepsini buradan açıp hani biraz daha keyifli bir hale getirebilirsiniz oyununuzu. Bu şekilde düşündüğümüzde aslında bence gayet mantıklı. Hem vakit geçirilebilecek hem de oynamayanlar, benim gibi oynamayanlar için de bir oynama fırsatı oluyor. İsterseniz dediğim gibi Netflix aboneliğinizle yapabilirsiniz. Çünkü istediğiniz seviyede olması yeterli. İlla 4K vesaire o en üst paketi olmasına gerek yok. Bir aylık bir Netflix aboneliği alıp hem bu oyunu oynamak isteyenler oynayacak vakit bulabilir. Hem de şu an mesela örnek veriyorum Stranger Things'in son sezonu çıkmışken onu da izlersiniz gibi bir durumda ortaya çıkıyor. Özellikle siz kendi telefonunuzda da denediğinizde, mesela biz burada Poco F8 Pro ve Ultra'da da denemek istedik. Onlar da şu anda oyunu indirdikten sonra tam giriş yaparken bir atma sorunu verdi. Sizde öyle bir sorun var mı? Hangi cihazda, hangi ayarlarda oynayabiliyorsunuz? Gayet akıcı mı değil mi? Bu deneyimlerinizi de lütfen yorumlar bölümünde bırakmayı unutmayın. Artık RDR ile beraber birazcık ben de takılmaya başlarım. Sizler de düşüncelerinizi, yorumlarınızı, deneyimlerinizi lütfen her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir oyun deneyimimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.